Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet resimlerini çiziyordum biliyorsunuz ki. Bugün de ikinci bölümünü yapayım dedim. Geçen yapmıştım Skibidi Tuvalet bölüm iki. Önce hemen başlayalım. Şöyle. Burada T V Man'imiz yer alıyor. Titan T V Man, burada da G-Man yer alıyor. Arkadan bir Astro Tuvalet geliyor. Tuvalet e, G-Man'in arkasındaki o uçma şey, şeyini alıyor. Hmm. Kağıdımızda ise yenilenmişler. Burada Titan T V Man'de almış buradaki şeyini. Astro tuvaletlerin bayağı şey yapıyorlar. Buradan bir şeyler geliyor, kamera şeyleri. Bunların teorilerini yapacağım. Ben çizmiyorum. Çünkü ben çizmiyorum. Evet. Abim falan çiziyor. Ben çizmiyorum. Ondan sonra burada da G-Man'imiz yenilenmiş. Böyle buradan bir şey koyuyor. Ee, sonra siyah siyah şeyler var. Bunların ben de tam ne olduğunu bilmiyorum. Koruma büyük ihtimalle. Burada saldırmak için şeyler var. Burada da uçma amaçlı. Normal bir tuvalette de var. En büyük büyük savaş demiştik. Bu sefer gerilmem lazım. Burada Titan T V Man ile G-Man'in savaşını görüyorsunuz. Burada bana e, şey dedim. Çizen kişi bana dedi burada. Burayı güçlendiriyor yani, biliyorsunuz ki burayı güçlendirmek için şey yapıyor. Burada da kolunla saldırırken burada bunu tutuyor. Bu şey buna işe yaramış. Böyle bir resim. Ee, pardon. Burada bakın böyle Skibidi Tuvalet insan hali var. Şimdi hepsini sırayla tek tek göstereceğim. Son bir tane daha kaldı. O da minik zindan şeyi. Zindana düşmüş üç alfa kardeş. Ben şimdi bir şu muydu? İlk yok, buydu. Şimdi dikkatlice kendiniz bakabilirsiniz. En başta hemen tutacağım. Siz bakın.
Pekala, diğerine geçelim. Burada her birini on saniye on saniye tutacağım. Diğerine geçelim. Bu da bayağı bir büyük olan. Sonuncusuna geçelim. Bu da en küçük olan. Arkadaşlar yüz binde abone, eğer abone olursanız yüz binde yüzümü göstereceğim. Yine merak ediyor olabilirsiniz. Videolarımı izliyorsunuz. Bakıyorum. Bir tane video abone olmak için on saniye süre beş yüz izlenmeye geçmiş, fakat izleyen kişiler bu videoda izliyorsa şu aşağıdan abone ol tuşuna basıp bir de e, bildirim zilini açabilir. Ayrıca like atmayı unutma, abone olmayı unutma. İzliyorsun, izliyorsun, abone olup like atmıyorsun. Sağlıcakla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. yüz binde göstereceğim. on aboneye özel bir şey yapabilirim. elli aboneye, yüz aboneye, beş yüz aboneye, bin aboneye, beş bin aboneye, on bin aboneye öyle gideceğiz. Abone olmayı unutma.